Şimdi bak, sınavdayız Ayça, tamam mı? Onlar sınavdalar. Biz şu an sınavda değiliz. Şimdi burada görünen arabaların hepsi sinyal verip okuldan çıkacak. Okul tarafında olan arabalar şu an burada gözükmüyorlar. Okulun önünde park halinde olan araçlar var. O araçlar da park yapıp çıkacak. Gördüğün gibi bak, parkla başladılar. Bak, arkadan bir tane daha geliyor. Orası L park koridoru. 3 tane L park. Şurada bir tane paralel park var. Şurada bir tane U manevra var. Burada da iki tane paralel park var. Toplam 3L, 3 paralel, 2 park var. 2 tane de U manevra var toplamda. Şimdi araçtan sınavda komisyonlardan arkadaki komisyonla usta öğretici iner araçtan, dışarıdan takip ederler. Ön tarafta aday ve komisyon, diğer komisyon olur. Şu an L park yapıyorlar. Sonra onlar çıktıktan sonra paralel park yapacaklar. Fakat şu an burada önümüzde gördüğün araçlar direkt yola çıkıyor gördüğün gibi. Üstündeki rakamlar belirliyor onu. Bak, gördün mü öndeki aracı? Sinyalini verecek. Bu çok önemli sinyal. Ve buradan yavaş yavaş çıkması lazım. Dışarıda zaten güvenlik var, görevli var. Dur ya da geç diyor. Bak mesela burası yavaş yavaş boşalmaya başlasın. Şeyi göreceksin. Arkadaki araçları bak, okulun önünü gördün mü? Kırmızı araba var. Gri, kırmızı, beyaz. Bak en arkada. Bak onlar şu an okul tarafında olduğu için parkla başlayacaklar. Sıra bekliyorlar. Bu tarafta olanlar yola çıkıyor. Dönüşte park yapacaklar. Parkla başlayanlar dönüşte aracı tekrar aldıkları yere bırakacaklar. Park yapmayacaklar. Tamam. Burası bu şekilde.